Kralın şehri başlıyor.
Evet canlar, bugün bizim krallığımızı yıktılar ama onların elinden hepsini geri alacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi canlar gördüğünüz üzere krallığımıza baskın geldiler. Bizim askerlerimiz engellemeye çalışıyor.
Olamaz.
Hayır diyor, kralımızı alamayacaksınız, şu biziz. Gördün mü kral? Ama kötü askerler bizim peşimizde, biz de kaçıyoruz.
Kaç.
Onlara teslim olmuyoruz.
Kaç kaç kaç. Tacımızı düşürdük.
Niye? Taç mı düştü?
Düşürdük tacımızı düşürdük.
Ama neden canlar? Çünkü gelip krallığımızı tekrardan kuracağız.
Kuracağız.
Orayı kötü düşmanların elinden yeniden alacağız. Şimdi gidelim biraz odun keselim.
Alacağız tabii.
Ya şu an basit işler yapıyor olabiliriz ama bir süre sonra ne olacak biliyor musun dostum?
Biz kraldık.
Kendimiz tekrar kral olacağız. Sen hiç merak etme ya. Görevi de tamamladık o. Pazar da inşa edeceğiz. Böyle böyle canlar gelişme oyunu aslında.
Pazar yeri mi yapacağız? Aa.
Gelişeceğiz, köy kuracağız, bir sürü insan alacağız. Bak mesela satıp altın kazanabiliyoruz. Odun satıyoruz, altın kazanıyoruz.
Tamam, odunu satıyoruz, altın alıyoruz, altınla da mekan alıyoruz.
Tabii ki dostum, şu anki görevimiz 10 tane odun satmak, onları altına çevirmek.
Bir şeyler alıyoruz.
Buradan gideyim biraz daha odun keseyim.
Evet.
Daha sonra bize böyle parça parça görev verecek. Kendimize dediğim gibi köy kuracağız.
Önemli olan krallıktan köylüye düşmek değil. Çalışmak, çabalayıp tekrar krallığımızı kurmak.
Tekrar krallığımızı kurmak değil mi dostum? Biz tekrar krallığımızı kuracağız.
Tabii önemli olan bu.
Şu an odun deposu kuruyoruz.
Asla pes etmek yok.
Sanırım bu odun deposunda çalışacak canlar, işçi falan da alacağız.
Çok iyi.
Yani bildiğiniz krallığı, kraliyeti tekrardan kuracağız.
Evet, bize bir takım insan lazım, yardımcı lazım.
Yavaş yavaş dostum, yavaş yavaş. Kötü düşmanların elinden geri alacağız. Sen hiç merak etme. Güzel, görev tamamlandı.
Tamam, başka ne yapacağız şimdi?
Buraya da 10 odun istiyorlar. Yavaş yavaş dostum.
Oduncu evi inşa edeceğiz.
O oduncudan mı bize yardımcı gelecek acaba?
Ya buradan geldi mi ki?
Buradan gelmedi. O zaman oduncunun evinden gelecek canlar.
O zaman oradan.
Öyle öyle yardımcı çağıracağız diye düşünüyorum.
Yani oduncuya ev yapıyoruz. Daha ne istiyorsun oduncu?
Geldi mi? Yok, daha ev yapamamışız.
Çık gel oduncu.
5 altın, 5 tane oduna ihtiyacımız var ya.
<laughs> Hani şey diyor, ne olur geri dön Tülay.
<laughs>
Oduncu ne olur gel. Gel bize yardım et.
Bence gelecek dostum ya. Şunlar bak çifter çifter kesmek güzel. Keşke üçlü üçlü, dörtlü dörtlü bir şey çıksa da öyle toplu toplu kessek.
Aynen, biz kendimize upgrade yapamıyor muyuz? Arttıramıyor muyuz? Kendi gücümüz artıyor mu?
Yani şu an kendimize yapamıyoruz dostum da en azından şeyi tamamladık. Altını tamamladık canlar. Odun sayısını da tamamlayacağız. Kes şunu da dostum. Güzel.
Tamam.
Giderken hatta şunları da keselim. Boş durmayalım. Canlar böyle kademe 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 gelişeceğiz. İnanılmaz büyük bir hale gelecek.
Hadi oduncu.
Bak geldi dostum, gördün mü?
Canım oduncu.
Bak yardımcı geldi. Şu an bu odunları kesecek, ağaç çıktı.
Gel sen yardımcı.
Kes.
Oduncu. Bir dürt şunu.
Aa!
Kardeş ona...
Bozuk bu oduncu.
Bozuk.
Ha dur dur gidiyor bak, ağaçları kesmeye gidiyor.
<laughs>
Tamam dostum tamam. Şimdi bu götürecek, depoya koyacak.
Bozuk oduncu.
Biz de gideceğiz depodan ağaç alacağız. Biraz satalım dostum.
Tamam evet.
Paraya da ihtiyacımız var.
Güzel.
Kaç paramız oldu? Şu karşıyı da açabiliriz.
Şu an bu depoya koyduğu ağaçlardan 5'ini aldığım zaman bu görevi de yapmış olacağım. Süperiz dostum.
Tamam. Yenisini açalım.
Yavaş yavaş gidelim. Yeni mi oduncu alın? Tekrar mı oduncu? Bu ne?
Ne burası?
Ev.
Ev. Ev inşa et. Artık bir yerde kalmamız lazım. Oduncu evini yaptık. Bizim de eve ihtiyacımız var.
Yani ya kendimize ev yapıyoruz ya köylü falan çağıracağız canlar. Dediğim gibi devasa bir hale gelmemiz gerek. Aa bak orada bir sürü odun var. Güzel, oradan rahat rahat satabilir oduncu.
Oo, koş oduncu. Bak ne güzel gidiyor. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana, ormana.
Aynen öyle gidiyor dostum. <laughs> Şu ikili ikili kesmeye devam edelim canlar. Bize bayağı bir odun lazım. Güzel ama oduncu tek tek ağaç ağaç kesiyor ya. Benim gibi şu ikili ikili kesse var ya. Neyse hadi onları sen kes.
<laughs> Sen ne?
15'ini buraya bırakalım.
Biz kestik geldik. Sen niye dönüyorsun?
O buradakilere geldi sanırım dostum. Yakın yerdekilere gidiyorsa zaten güzel. Mükemmel canlar, bunları da sattık.
Ya o güzel canım. Ama orada 4 tane var.
10 tane odun biriktirmiş bile, bu çok güzel.
Çok güzel.
Oduncu da işe yarıyor canlar. Evi de aldık. Görev tamamlandı. Ne yapacağız?
Evet.
Evden para. Evde para kazanıyor bizim için.
Aa. Aa, çok güzel. Ev saniyesinde para atıyor. Saniyesinde para atıyor.
Ama toplam kapasitesi 3'müş canlar.
Çıkırt.
Sık sık eve uğrayıp paraları almamız gerekiyor. Bu çok güzel. Mükemmel. Aldım dostum.
Aa, tamam.
Tamam. Görev de tamamladık. Yenine gelecek.
Peki.
Yeni topraklar keşfet. Kraliyetimizi büyütüyoruz. Dur gideyim şunları satayım.
Yaşasın. Evimiz kendi kendine para basıyor. Ne güzel ya. Para basan ev olsun.
O çok güzel. 6'ymış pardon dostum. 6 tane birikiyormuş. Eve böyle upgrade falan yaparsak belki daha iyi olabilir canlar, bilmiyorum.
Para basan ev herkesin hayali.
<laughs> Otel işte dostum bu. Gelip kalıyorlar sanırım.
<laughs> Aa, ben hiç otel olarak düşünmemiştim.
Aa bayağı büyüttük. Buraya odun rafinerisi.
Rafineri.
Rafinerisi. Ben dedim ne öyle bir şey mi var yani?
<laughs> O rafinerisi ne?
Şurayı açmam istiyor. Artı 32 almayacağım dostum. Reklam izni var mı? Hemen vereceksin bana öyle bedavadan.
Vereceğim mi? Vereceğim mi?
Aa, verdi. Çok hızlı verdi. Güzel güzel dostum. Şu paraları da alalım.
Yaşasın.
Paralar boşa gitmesin. Orayı sıfırlayalım canlar. Önce burayı açacağız sanırım.
Evet.
Buradaki toprağı. Sonra da buraya rafineri kuracağız.
Çok güzel. Çok güzel.
Şu an burada da ne yapacağız biliyor musun? Odunları işleyeceğiz. Bak buraya götürüyorum. Odun bırakıyorum dostum.
Evet.
Mükemmel. Gideyim şuradan biraz odun alayım.
Odunlar artık kalas oluyorlar.
Aynen aynen dostum. Tahtaya dönüşüyor odunlar. Mükemmel.
Tahtaları da alıyoruz. Ay şurayı kuramadık.
Tahtalar da alacağız. Yeni şeyler yapacağız. Orayı kurmamız için taş bulmamız lazım. Şu an daha taş bulamadık dostum.
Taş mı? Biz...
Güzel, bu görevi de yaptım. Bak taş istiyor baksana.
He. Ben de ne zannediyorum? Odun veriyoruz, taş alıyoruz gibi <laughs> zannediyoruz.
Yani öyle de olabilirlerdi ama abi savaşa gidiyoruz.
Heh, taş geldi.
Allah'ım savaşa gidiyoruz. Bence bilmiyorum, şey kuruyoruz çünkü dostum.
Aa, kapı inşa et diyor.
Kapı inşa ediyoruz. Karşı tarafa saldırıya gideceğiz bence. Bir dakika, ben her şeyi çok karıştırdım ya. Gideyim biraz odun keseyim ben şurada birazcık.
Tamam evet ya. Çok hemen hemen savaş atladık sanki. Hemen biraz durmamız lazım.
Ben hemen bir şeyler yapayım istedim. Şu an çok karıştı.
Evet.
Dostum sen oduncu buraya gelme. Burayı ben halledeceğim. Sen gelme buraya.
Geleyim abi ya. Şunu da ben kırayım ya.
Vallahi var ya geldin karıştı. Tamam hadi sen git burayı sen yap.
Gelip kırayım ya.
Dur şuralarda ben alayım dostum. Bunlar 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 da yapalım. Kapı inşa etmemiz istiyor da bak buraya taş lazım. 10 tane taş istiyor dostum burası.
<laughs> İşte kapı içinde mi taş istiyor?
Yani kapı için yok, kapı için taş istemiyor. Şimdi gideceğiz zaten oraya. Şunları alayım dostum. Şu altınları da alayım.
Taşları nereden alacağız?
Taşlar da sanırım ileri taraflarda yeni yerler açınca taş ocağı falan da yapacağız. Bak şuraya bayağı bir odun bırakayım. Bunları da alalım.
Tamam.
Bayağı güzel gidiyoruz canlar ya.
Verebiliyoruz mu buraya?
Ha şuraya vermem gerekiyor. Ay kalas çok istiyor yani tahtadan.
Kaç tane? Çok fazla.
Ya bize sürekli üretmemiz gerekecek canlar.
6. 5 oldu.
Tamam oraya ver yine.
Güzel. Bir tanesini buraya vereyim. Buraya vereyim.
Aha açtık.
Güzel. Mükemmeliz canlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Sur kuruyoruz kendimize. 15 tane buraya verelim.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Şey yeterli gelmiyor hiçbir zaman dostum. Depolama.
Şuradan topla. Oo.
Sen yeter ki kes ya, ben toplarım bunları.
Tamam ya o iş bizde.
<laughs>
Aa burada yok, buraya da taş verip yine altın alabiliyoruz. Tamam.
Aynen aynen dostum ya, bizim bir şekilde taşı bulmamız lazım her halükarda.
Bu taş nerede? Ya biri bulsun şu taşı.
Taşı buluruz dostum. Ben taşta zorlanacağımızı düşünmüyorum. Şunları da keselim canlar. Güzel gidiyoruz ya bence. Kendimize sur falan da kuruyoruz. Biraz daha böyle yardımcı alsak aslında çok iyi olacak. Şu altınları ver.
İki tane almış.
Olsun dostum, hatta bir tane daha şöyle gelecek, onu da alalım.
<laughs>
Ya altın üretmek için artık tahta satmıyorum. O bize yeterli geliyor bir yerde bak. 10 tane buraya verdik dostum. Bunlar da alın da çok istiyorlar ya.
Kaç tane istiyor şu an?
Aç kapıyı. Kapıdan geçebiliyorum artık.
Aynen.
4 tane daha ihtiyacım var.
<laughs> Şu yandan çıksak çıkamıyoruz.
Yandan çıkmakla uğraşmıyorum. Kapı yaptık. Kapıdan dolaşacağız artık canlar.
Bezirgen başı olması lazım.
Bak buradan da sanırım artık taş falan üreteceğimiz yere gideceğiz.
Aa paramız yok.
Para bitmiş.
Açın kapıyı. Burada 4 altınımız var.
Güzel.
Ay bir daha kal.
Depoyu güzel dolduruyor bu adam. Var ya, yine fena değil.
Hepsini al sen, hepsini.
Tabii ki dostum. Ben alacağım, o şey yapacak, tamamlayacak.
4 tane kalıyor orada hep. O 4'ün nesi var o 4'ün?
Hiç bırakmayacağım. <laughs>
Neyi eksik o 4'ün?
Kendime sur mu kuracağım sürekli? Bu ne?
<laughs> Tamam ne yap?
Kule inşa et diyor.
Artık biz buraya bir kule yapmamız lazım. Artık bura bizim krallığımız oldu.
Ben savaşa mı gideceğim sonrasında?
Savaşabiliriz. Krallığımızı da geliştirebiliriz.
Şu an hiç bilmiyorum canlar. Bize biraz para da lazım. Ha, 44 tane şunları da alalım. Güzel, depodan altınları da toplayalım. Bayağı da biriktirdik aslında da.
Çantam dolu diyor.
Bunları alamam tabii ki. Ben birazcık ne yapayım biliyor musun?
Dolusun.
Gideyim bunları satayım.
Sat altın al yerine.
Hop sat. Güzel dostum. Bayağı bir altınımız oldu.
Çok iyi oldu.
Şuradan da zaten odunları alacağım. Bayağı iyi ya. Var ya, bir iki tane daha yardımcım olsa ben zaten hiç zorlanmam ki dostum.
Harika.
Ya benim kesinlikle yardımcıya ihtiyacım var.
Aha. Bir yardımcı kaç lira?
Yardımcı çok lira.
Çok.
Şu an güzel, 13 tane buna verelim. Kule inşa ettik. Buraya ne yapıyoruz bilmiyorum. Görev tamamlandı.
Üç tane daha şey istiyor.
Taş. Tam taş yapacağım şey. Dur. Buraya da gidelim. Bunlar da verelim dostum. Daha orada 15 tane falan istiyor. Bura var ya, taş falan da istiyor. Bura hiç rahat durmuyor dostum.
Kule yapıyorsun, kolay mı?
Ya bura gerçekten kolay değilmiş. Bize şu an odun falan da lazım canlar. Bayağı gideceğiz. Taş falan üreteceğiz. Depo dolmuş. Depoyu temizleyeceğiz. Uzaktan temizleyemiyor muyum ya?
Para deposu. Hayır.
Gidip temizlemem lazım.
Gelmeden kim sana versin? Bu kartla sana altın mı gönderecekler?
Gelmeden altın vermiyorlar. <laughs> Allah'tan bir tane oduncumuz var dostum. Onun olması iyi oldu. Bak yetmiyor ki. Ya bizim bayağı bir ihtiyacımız var. Hala ihtiyacımız var. Biz de birazcık odun kessek iyi olacak canlar. Odun şart yani.
Hemen şuraya ver 5'i. Ver 5 oraya.
Ama orayı versek de diğer tarafa kalas ihtiyacımız olacak zaten. Bence direkt odunla uğraşalım biz biraz dostum.
Taş. Oraya açardık ya. Yarım yamalak kaldı.
Gidelim canlar, şu odunu verelim. O sırada bak çanta dolu diyor.
Çantan doldu.
10 tanesini buraya verelim. O kalas ürete dursun. Gidelim 5 tanesini buraya verelim. Sonra gidelim kalaslarımızı alalım. Bak taş istiyorlar. Canlar karşı tarafa gidip krallığımızı tekrar alabilmemiz için Bizim bayağı taşa ihtiyacımız var.
Ya var ya, taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayacağız.
Kesinlikle dostum, uğraşacağız. 3 altına daha ihtiyacımız var. Artık taş bileme yerini falan da açıyoruz. Şu gideyim altınlar alayım. Deponun keşke biraz daha kapasitesi fazla olsaydı ya.
Yani niye 6 altın mesela?
O çok kötü. Upgrade ileride yapabilirsek canlar kapasitesi biraz daha fazla olanı alalım bence.
12 olsun. Evet 30.
Güzel, bunu vereceğiz.
3 verdik.
Peki burada ne yapıyoruz? Kazma.
Kazma yapacağım.
Aldın mı kazma? Nasıl alıyorum kazma?
Aldın.
Aldım. Elimdeki kazma değil.
Elindeki ne?
Hayır dostum, 19 tane kalas 32 tane altın istiyor. Canlar kademe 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 böyle güçleneceğiz.
Vay vay.
Daha sonra gideceğiz, tacımızı geri alacağız. Devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.